Kapitalist sistem deniz aşırı ticaretin de hızlanmasıyla birlikte kıtalar arası ticaret yapmaya başladı. Tabii ticaret yapmaya başlayınca da hacimler artmaya başladı, büyüdü ve her şeyin en kritik noktası olan işçinin ve emekçinin çalıştırılması ve verimlilik denilen iktisadi kurallar oluşturulmaya çalışıldı. İşte tam bu sırada, yani aşağı yukarı bundan yüz sene kadar önce bir fikir geliştirdiler. Dediler ki, hani ben size daha önce Ivan Pavlov'un köpekleri bahsinde anlattığım gibi, hayvanların üzerinde yapılan deneyler insanlara uygulanabilir mi? Ya da insanlarla öteki varlıklar eşleştirilebilir mi gibi bir takım çalışmalar yapılıyor. İşte bunlardan bir tanesi de işçinin verimliliği çalışmaları. Bunu düşünen dünyanın hakim güçlerinin hakim ekonomileri ve onların böyle nuri ziya yöneticileri, şimdi e, Illuminati'nin yani Osmanlıcasını söylemiş oldum size. Düşündüler, dediler ki nasıl olabilir, verimlilik nasıl artar? Yani işçiler açken mi daha iyi çalışır, tokken mi daha iyi çalışır? Biz işçiye, emekçiye, işçinin karşılığını mı verelim yoksa bunları acından öldürelim mi, daha mı çok verim alırız diye düşündüler. Bunun üzerine Hayden Kanunu denilen bir kanun var. Bu Hayden denilen adamın yaptığı şeyler gibi düşünelim bunları. Ne yaptı? Bir tane beygir aldı. Beygiri bir at arabasına koştu ve bu beygire beş yüz kilogram yük yükleyip bir hafif meyilli bir yokuştan çıkarttırmaya başladı. Ve hayvanın ne kadar zamanda çıktığının zamanını tuttu. Ve bunu not etti. Sonra ne yaptı bu kapitalist sisteminin kapitalist güçleri? Dediler ki biz beş yüz kilo yükleyelim ve tok olsun bu at. Yani at tok olsun. Nasıl çıkacak bakalım bu yokuşu dediler. Baktılar, atı önceden yedirdiler, sonradan yüke koştular ve bir baktılar at e, aşağı yukarı aynı zamanda gidiyor. Yükü arttırdılar, bir ton koydular. Tok atı yine o hafif meyilli yokuştan yukarı doğru çıkarmaya başladıklarında hayvan çıkmakta nazlandı diyelim ya da zorlandı. Kolay kolay çıkamadı. Hatta bazı yerlerde durmaya başladı. Gayretle ve kamçıyla çıkmaya çalıştı. Bunun üzerine işte en can alıcı işi yaptılar. Yani atı iki gün kadar aç bırakıp yükün altına soktular. At beş yüz kiloluk yükü çekerken zorlandı. Fakat işte buluş denilebilecek bir şey yaptılar. Yani bir tane gerçekten kamış aldılar. Ucuna ot koydular ve atın önüne bunu gösterdiklerinde at yeme gidecekmiş gibi çaba gösterip daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı çıktı. Ve bir ton çekti at. Hatta bin iki yüz elli kilo da çekti. Bunun üzerine dedi ki bu sistemin bilim adamı dediğimiz adamlar, evet biz işçiye asla emeğinin karşılığını vermeyelim ve ona bir takım vaatlerde bulunalım ve her an atılabilme korkusu yaşarsa en çok verimi o zaman alır. İşte demek ki
İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları. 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 İşçisin sen işçi kal, işçisin sen işçi kal, işçisin sen işçi kal, işçisin sen işçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları. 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 İşçisin sen işçi kal, işçisin sen işçi kal, işçisin sen işçi kal, işçisin sen işçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları. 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 İşçisin sen işçi kal, işçisin sen işçi kal, işçisin sen işçi kal, işçisin sen işçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları.